Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da dün akşam iletişim oyunu oynandı ve bu oyunu kazanan taraf son sayıda mavi takım oldu. Fakat final turunun ikinci sayısı yani ikinci eşleşmesi Ogeday'la Atakan arasındaydı. Bu yarışı kazanan normalde Atakan olmuştu ve daha erken atmıştı. Fakat Atakan sayıyı yani topu attıktan sonra bir bacağını tahtanın önüne getirdiği için kural ihlali sayıldı ve Atakan'ın sayısı maalesef iptal oldu. Sizce gerçekten Atakan kural ihlali mi yaptı? Açık konuşmam gerekirse sosyal medyada izleyiciler çok fazla tepki gösterdi ve bunun kural ihlali olmadığını söylediler. Ve bence benim kendi fikrim, Atakan zaten topu attıktan sonra bacağını öne geçiriyor ve burada ben kural ihlali olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca atışta da bir etkisi olmadı ve zaten top Atakan'ın elinden çıkmıştı ve onun bacağını öne getirmesi bir şeyi bence değiştirmedi. Bu yüzden ben Atakan'ın kural ihlali yapmadığını düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim ve bence dün akşam o sayı hesap olmalıydı ve o zaman zaten kırmızı takım kazanıyordu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce dün akşam kural ihlali var mıydı yoksa Atakan'a haksızlık mı yapıldı? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.